İşine yarar mı?
Şimdi tabii yirmi yıllık bir iktidar var. Hedeflerinin hiçbirini tutturamamış. iki trilyon dolar gelirimiz olacak demiş iki bin yirmi üçte. bir trilyon dolar bile olmamış. Kişi başı yirmi beş bin dolar olacak demiş. on bin dolar bile yok. beş yüz milyar dolar ihracat demiş. iki yüz elli milyar dolar yarısı ihracat. İlk on ekonomi arasına gireceğiz demiş. on yediden yirmi üçe düşmüş. Yani beceriksiz, başarısız bir iktidar var. Bunun karşısında millet tutunacak bir dal arıyor. Diyor ki buradan kurtulalım. Fakat buradan kurtulalım derken altılı masa olarak tanımladığımız on üç kere toplanan, ben hep dedim kısır günü yapıyor bunlar, altın günü yapıyorlar dedim. Oradan bir şey çıkmaz dedim. Ben bunu söylediğimde bana sarayın adamı dediler. Ben ısrarla oradan bir şey çıkmayacağını anlattım. Neden çıkmaz? Bakınız. Yani milletimizi anlıyorum. Bu iktidardan kurtulmak istiyor ama milletimize de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Hayal görmeyin diyor. Hayal görmeyin. Bak neden bir şey olmaz? Bir, mayınlı konuların hiçbirini konuşmadılar. Hiçbirini konuşmadılar. Kürt sorununu konuşmadılar. Konuşmadılar. İstanbul Sözleşmesi'ni konuştular, açıkladılar, metne yazamadılar. Ali Babacan çıktı, Türklüğü tartışalım dedi. İki gün geçti, anayasanın ilk dört maddesini tartışalım dedi. Şimdi böylesine bir yapıdan başarı çıkmaz. Sayın Kılıçdaroğlu bir gün grup başkan vekiline dedi, şu İYİ Parti'ye bir ayar ver dedi. E Meral Akşener, Sayın Akşener durur mu? O da genel başkan yardımcısına dedi ki bir ayar da sen ver dedi. Karşılıklı olarak birbirlerine gol atma peşine girdi. Bunlar milletin gözünün önünde oldu. Ben uydurmuyorum bunları. Onun için buradan bir şey, bakın dedim ki Sayın Kılıçdaroğlu adaylığını dağıtır, Sayın Akşener de masayı dağıtır.